Merhaba. Kalça kıvrımlarının kavuştuğu derin planda bir oluk oluşur. İki kalça arasında kenarını doğru çektiğinizde bir çizgi şeklinde görülebilir. Bu alanda görülen küçük delikler içeri devam eden bir mağaramsı büyümelerin, kistlerin kaynağıdırlar. Bu hastalığa kıl dönmesi diyoruz. Bir kıl kökünün içeri çekilerek kendi olduğu yerde büyümesi ve genişleyerek o alanı doldurmasından kaynaklanır. Bazen sadece bir oluk şeklinde küçük bir delik ve deliğin devam ettiği küçük kablo gibi bir alan olabilir. Bazen de içeride küçük bir delik gözükür ama ceviz büyüklüğünde kılla dolu bir kist oluşabilir. Hastalığın tedavisinde antibiyotik, apsenin tedavisinde, apse boşaltıldıktan sonra üzerine bir enfeksiyonun tedavisinde gündeme gelir. Ancak kıl dönmesi hastalığı ve kıl dönmesine bağlı sürekli bir akıntının kaynağı kronik bir enfeksiyondur ve uzun süreli antibiyotik kullanımı ile tedavi olabilecek bir durum değildir. Kıl dönmesi hastalığının tedavisindeki temel prensip bu kist boşluğundaki kılların boşaltılması, geride kalan kistin duvarlarının ya yapıştırılarak ya da cerrahi olarak çıkartılarak tedavi edilmesidir. Yani kistin yok edilmesidir. Kisti ameliyatla yok ediyorsak dikişle karşı karşıya dikeriz. Eğer ameliyatla değil de güncel bir tedaviyle yok etmeyi tercih ettiysek bu lazer enerjisi olabilir, fenol gibi bir uygulama olabilir. Kistin duvarlarını birbirine yapıştırmak suretiyle tekrar gelişmesini engelleme çabasına girebiliriz. Bu tedavi seçimi hastanın beklentisi, hastalığın evresi ve kişinin diğer sağlık durumu ile beraber ortak şekillendirilecek bir yöntem seçimiyle yapılabilir. Geçmiş olsun.